Selamun aleyküm. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün böyle değişik bir giriş yapayım dedim. Hep aynı giriş, hep aynı giriş olmuyor. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte inşallah Allah'ın izniyle ekin biçiyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda yağmur sebebiyle yarıda bırakmak zorunda kalmıştık. Videonun tam olmamasına rağmen bayağı bir izlenmiş arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Bugün inşallah sizlerle birlikte yine ekin biçtirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bir çay döverle birlikte. Malum artık bizim harman dövme işimiz bitti ve biz de artık bir çay döverci olduk. Maalesef adam olmadığından 2-3 kişi yetmiyor. Emin de ben bir de babam. Koca o tarlaların hepsini yapmaya yetmiyor 3 kişi. Malum biz de dedik artık komple veriyoruz arkadaşlar. Bakalım inşallah bu videoda sizlere layık iyi bir video olacak arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı ve kanalıma abone olmanızı ve videoya like atmanızı istiyorum arkadaşlar. O güzel yorumlarınızı da şu aşağı tarafa bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir önceki videomuza da göz atmayı unutmazsanız bu güzel kardeşinizi sevindirirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar umarım güzel bir video ve güneşli bir günden güzel bir video sizleri bekliyor olacak. Bugün günlerden salı arkadaşlar, aynen. Video cumartesi günü yayınlanmıştı. Pardon, pazar günü yayınlanmıştı. Cuma, cumartesi, pazar 3 gün boyunca yağmur yağdı. Dün hava biraz ısındı, kurudu. Bugün biçmeye başladılar arkadaşlar. Bakalım inşallah herkes nasibini, ihtiyacını karşılar, yani arazilerden ihtiyacını elde eder. İnşallah herkes istediği dökümü elde eder. İnsanlara soruyorum, hani diyorum ki nasıl diyorum, zararı yok diyorlar. Hani aldığımız gübrenin, yaktığımız mazotun fiyatını karşılarsak yeterli olur diyorlar. Yani çok kişi. İnşallah herkes beklentisinden yüklerini alır. Şu an herkes diyor ki ayçiçekleri kurtuldu diyorlar. Yağmur yağdı. Ayçiçeği kurtuldu. Bu sene ayçiçeğini umut etti herkes. İnşallah herkes umduğunu bulur arkadaşlar. Şu an evdeyim arkadaşlar. İnşallah tarlaya gittiğimizde tekrardan kayıda gireceğim. Tarlada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Araziye geldik. Gördüğünüz gibi Emin Dede ile, Emin Dede'nin traktörüyle geldik daha doğrusu. Hatta bir içeride şurada gördüğünüz gibi. Zaten buradan sonra hemen bizimkinin yanı arkadaşlar. Hatta şu an bizimkinde mi? Değil. Yok. Şu an bizimkinde değil arkadaşlar. Hatta içeride gördüğünüz gibi şöyle. Geçen sefer çok yakın çekememiştim ama bu seferkinde yakınız. İçeride gördüğünüz gibi.
Şuna bak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi tarlayı birkaç kişi hatırlıyordur belki. Bir önceki videolarımıza baktığımızda, çünkü yanlış hatırlamıyorsam buraya yes, evet, ilaç yapmıştık. İlaçtan burayı hatırlayabilirsiniz. Hatta size şuradan bir manzara göstermiştim. Hatta oraya gidebilirsek yine gidelim mi? Gidemeyiz çünkü ekinler olduğu için oradan yine gösteremem ama belki gösterebilirim. Traktörle çıkarsak oraya gösterebilirim. Olduğumuz yer arkadaşlar Bayraklıtepe. Buraya Bayraklıtepe diyorlar. Veya okulun yanı. Çünkü şurada okul var. Okulun yanı diyorlar. Benim 4. sınıfa kadar okuduğum okul. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomuzu bayağı bir izlemişsiniz. Sağ olun, var olun. Bir de like butonuna bassak var ya çok güzel olacak da. Böyle ön tarafa keşfetlere çıkmak için, böyle popülerler arasında olabilmek için gerekli de. Olsun, canınız sağ olsun. En azından videolarımız izlenmeye başladı. Eskisi gibi düşük değil. Ya ben bir video attım. Benim neredeyse 1000'e yakın izlenen videom 23 kişi izlemiş ya. 23 kişi. 39 kişi.
Dedim o an çok korktum. Dedim işim bitti. Kimse izlemeyecek. Ama son anda kurtulduk. Yani yaz geldi. İnşallah bu yaz yine geçen sene gibi büyüyeceğiz. Çünkü geçen sene yazın bayağı bir büyümüştük. İnşallah şimdi de büyüyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Karga simülatör videosunu attıktan sonra bayağı bir büyüdük. Oradan sonra bize bir şen geldi. Hadi mübarek adam. Ya bizim inşallah en büyük tarlamızı size çekebilirim. Çünkü orada gerçekten çok eğleneceğimizi umuyorum. Böyle traktörler yetecek mi? Remorklar yetecek mi? O telaş. İnşallah çekim yapabilirim oradan. Of. Toz gelmesin diye kaçtım ama gerek yokmuş kaçmaya da. Yani şuraya buradaydım, buraya geldim. Toz gelmesin diye ama gerek yokmuş. Bu dayım niye bu kadar yüksekten büyüyor? Çok merak ediyorum ha.
Arkadaşlar biraz daha çekim alayım. Buradan. Sonra kendi arazimize geçeriz. Oradan şey yaparım. Çekime devam ederim, olur mu? Buradan biraz daha alayım size şöyle. Kendi arazimizde görüşürüz arkadaşlar. Şimdi burada kesiyorum. Bir şey olursa tekrardan görüşürüz. De çekim çıkar. Ama böcekler bizim iyi dostumuz olur burada. Gel baba gel. Bu arada çekimlere başladı, ilk defa bir kere bu kadar yakın oldum diyebilirim ha. Aksoy.
Oh.
Evet arkadaşlar, bizim araziye geçtik gördüğünüz gibi. İnşallah sağ salim gideceğiz. Tabi bizim arazi mi değil mi? Ya değil ya. Bu bizim arazi değil ki. Bizim arazi buraya. Of haydi denen kör eşeği. Arkadaşlar özür dilerim. Affedersiniz, ben bizim araziye geçtik zannediyordum. Bizim arazi burasıymış. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle şöyle şöyle. Tam burası, tam burası bak. Bu evin hizası ne burası? Ama maalesef burası bizim değil. O yüzden kusura bakmayın. Burada pek fazla çekim almayacağım. Görüşürüz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim araziye geçiyoruz inşallah bu sefer. Evet, aynen aynen. Bizimkine geçiyoruz inşallah. Şöyle Emirlerin traktörüyle geldik. Ben şöyle rüzgar olmayan bir yere geçeyim arkadaşlar. Daha rahat olacak. Arkadaşlar bu sefer harbiden yani inşallah bizim araziye geçtik. Tam burada bu şekilde duracağım. Ben yerimi buldum, burası iyi. Gel baba gel.
Bozuldu mu? Böyle aslanın ağzı gibi açmış. <laughs> Jettir baba. Arkadaşlar, geçen seferkinden daha güzel açı çıktı burada. Yani daha farklı, daha çeşitli yerlerden, açılardan aldım böyle. Bir kere daha yakın olduk. Bu iyi oldu. İnsanlar da yavaş yavaş gelmeye başlıyor gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bitişe yaklaştık. Şimdi şuradan size güzel bir çekim alayım. Ondan sonra zaten kapanışa doğru gidiyoruz.